Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz?
Bugün kızım Güneş var yanımda ve PKXD oynayacağız sizinle birlikte.
Evet. Evet.
Hadi gelin başlayalım.
Başlayalım.
Evet. Bu oyunu Güneş daha iyi biliyor benden.
Gidiyoruz. Evet.
Ben neredeyse hiç bilmiyorum.
Sen oynayamıyorsun.
Evet, yükleniyor şu anda arkadaşlar.
Evet.
Bakalım.
Arkadaşlar öbür oyunumuz ne olsun yoruma yazın.
Yazın yorumlara ne istiyorsunuz?
Evet.
Hepsini sırayla çekeceğiz.
Evet çekeriz. Evet arkadaşlar girdik.
Aa, ne güzelmiş böyle.
Ay ay kaçıyor kaçıyor biri kaçıyor.
O kim?
Bilmiyorum.
Nereye gidiyor ya?
Ay.
Ay düştün Güneş suya.
Arkadaşlar.
Güneş oynuyor arkadaşlar şu an. Ben bilmiyorum.
Arkadaşlar burada. Yakala.
Ne arıyorsun?
Şimdi bunu aldım artık.
Aa, kucağına aldı.
Arkadaşlar bu bir şey oyunu. Tekrar. Şimdi burada yavrusuna veriyoruz.
Aa, buna vereceksin.
Evet.
Puan mı kazanacaksın? Ne yapacaksın şimdi?
Yok. Arkadaşlar Aslan'da da öyle yapıyorduk. Ben hepsini aldığım için 2 tane oldu.
Evet.
Sonra işte.
Nereye gidiyorsun şu an?
Arkadaş olalım. Basalım.
Oldu mu?
Oldu. Bakalım dedi. Hayır dedi.
Mümkün değil diyor şu anda. Sonra dene diyor.
Mümkün değil.
Sonra deneriz.
Tamam. Arkadaşlar bu ne?
Devam etsen. Ay o ne? Gir içine. Ne verdi?
Aa, evet.
Şemsiye mi? Yağmur yağdığı için şemsiye verdi.
Evet. Arkadaşlar bakın böyle şeyler yapabilirsiniz.
Kalp, kalp, kalp.
Kalp. Biliyoruz.
Çok güzel. Nereye gidiyorsun?
Arkadaşlar.
Senin evin falan var mı şimdi burada?
Var.
Bir gider misin?
Tamam arkadaşlar görsün.
Evin içini gösterelim bakalım.
Arkadaşlar ama o kadar param var mı benim? Ev alacak param. Ay bir şey geçti.
Paran birazcık var ama ev alacak kadar var mı bilmiyorum.
Evet ya.
Yeter mi?
Arkadaşlar şu kırmızı oku görüyorsunuz. Orası benim evim.
Evet. Hadi girelim bakalım Güneş'in evine.
Arkadaşlar annem dönerci oynadı. Abone olmalı da çok güzel oynamıştı.
Evet. <laughs>
Arkadaşlar benim evim sadece şu 2 tane var. Biri şu zaten küçük olan. Bir de bu büyük.
İki tane evin var.
Maalesef.
Daha ne olsun annem?
Ama 2 tane çok küçük.
Bakalım evin için çok merak ettim şu an. Aa,
Arkadaşlar bakın. Bir banyo.
küvet.
Sonra mama, yatak.
Evet. O ne?
Sonra burası ne aldık?
Buzdolabında neler varmış?
Süt aldık. İçtik.
İçtin mi?
Evet.
Lavabosu var, fırın var. Ne pişireceksin?
Hamburger. Hamburger.
Ye bari karnını doyur.
Arkadaşlar burada oturuyoruz. Televizyon var mı burada ya? Çok tatlı.
Yok mu? Sadece bu odan mı var senin? Başka yok mu şu an?
Yok. Ay var var.
Var mı?
Arkadaşlar burası yatak odam.
Aa, yatak odası ve
Yatılıyor böyle.
dolabın da var. Evet, ora nereymiş?
Evet, tuvalet.
Tuvalet.
Çok kötü ama ya.
Olsun ya, yine güzelmiş.
Ama burası çok güzel.
Her şeyin var.
Arkadaşlar buradan ev
Eşya alabiliyorsun.
Televizyon alacağım ben.
Al bakalım.
Arkadaşlar ne aldım ben ya? İşte burada.
Televizyon al. Al bakalım.
Süpürge alalım. Evet dedik.
Robot süpürgesi mi aldın? <laughs> Ya yiyeceğim.
<laughs> Çok güzel bir oyun arkadaşlar.
Evet. Televizyonu.
Okey de.
Okey diyelim. Tamam.
Bir tane geldi, onu no diyelim. Bitti. Ay. Süpürge aldık.
Aa, çok güzel oldu.
Arkadaşlar bunu çalıştırıyoruz böyle.
Vay, Güneş çok güzel.
Temizliyor. Nerede televizyon?
Aşırı güzel. Bak orada.
Ters. <laughs>
Ters takmışsın ya.
Arkadaş. Durun birazcık yaklaştıralım. Nasıl yaklaştırıyoruz?
Evet, yaklaştır.
Tamam. Nerede?
Dur, ters çevirdin evi. Şöyle çevirelim.
Arkadaş.
Dur bekle.
Ay bu televizyon herhalde. Yok o masa burada.
Hı, dur.
Niye olmadı?
Evet. Dur, biraz daha büyütelim bunu.
Şöyle büyütüyoruz.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ben büyüttüm ben. Arkadaşlar koltuk.
Ay, ay. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar bunu ben yapamıyorum ya.
Bak dur, beni bekle. Şunu alalım.
<laughs>
Şöyle çeviriyoruz galiba. Heh, bak yaptım.
Arkadaşlar daha ay anne.
Ay. Dur.
Arkadaşlar ya. Ha.
Tamam, şimdi oldu. Tamam.
Arkadaşlar annem bu oyunu benden daha iyi biliyor gibi oldu.
Evet. <laughs>
Arkadaşlar burada sosis, kaplumbağa,
Geç.
geç, köpek.
Evet. Çıkalım ya, dışarı çıkalım, hadi çık.
Evet çıkalım. Arkadaşlar başkalarının evine de girebiliyoruz.
Öyle giriliyor mu? Şu eve gir bakalım.
Evet buna girebiliyoruz. Bu mu?
Evet, nasıl bir ev yapmışlar?
Çok güzel. My Melody evi var, sonra da oraya girelim.
Ay Güneş, bir dakika, bir dakika. Tamam. Oraya gir bakalım.
My Melody mi?
Bu eve gir.
Tamam. Arkadaşlar önceden bu evim vardı benim ama maalesef.
Ne yaptın?
Bilmiyorum.
Anneciğim.
Aa, çok güzel arkadaşlar. Süpürge almış, çalıştıralım bari.
Ya milletin evini mi temizliyorsun Güneş?
<laughs> Arkadaşlar çok güzel.
<laughs> Oo, burası süper. Harika yapmışlar Güneş ya.
Şundan bir ben giyeyim bari.
<laughs> Aşçı.
Şapka.
Ay, evin içine bayıldım şu an Güneş.
Şu çok güzel. Yukarı çıkalım. Bir de yukarısı var.
Hadi çık bakalım bir.
Arkadaşlar ne oluyor ya? Çıkamıyor ya.
Oradan değil, bir dakika. Hı.
Heh.
Dikkat et ona.
Arkadaşlar zıp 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 zıp.
Yatak var mı burada? Aa arkadaşlar bakın.
Ay ne kadar güzel ya.
Ya arkadaşlar bu benim evim oldu artık.
Duvarlara bak. Aa, pizza dükkanı mı yapmışlar burayı? Ne yapmışlar böyle?
Evet. Fırın.
Pizzalara bak Güneş.
Arkadaşlar süse bakın. Ne oldu arkadaşlar?
Çıktı.
Biri beni eve gitti.
Seni evinden kovdu.
Eve gitti arkadaşlar.
İnanmıyorum.
Ya bu dondurma evi.
Şu diğer eve git bakalım.
Bakın arkadaşlar.
Aa, o ne?
Yumurta ne oluyor?
Alabiliyor musun?
Bakayım. Yok. Oy ne oluyor arkadaşlar? Biri şu My Melody.
Nereye gidiyorsun şu an? My Melody evine gidiyor Güneş.
Arkadaşlar.
My Melody.
Arkadaşlar pembe pembe ışık.
Git bakalım ne varmış içinde.
Kimin eviymiş? Bakın arkadaşlar. Çok güzel bir oyun bu ya.
Güzel yapmışlar. Bakalım içi nasılmış.
Evet. Arkadaşlar ben girdim. O kadar kalabalık ki. Herkes giriyor, çok beğeniyor. Bakın.
Aa, kitaplığa bak Güneş. Çok güzel yapmış.
Arkadaşlar çok güzel.
Kitap alıp alıp okuyabiliyor musun oradan?
Bakayım.
Seçiliyor mu? Yok.
Evet.
Aldın mı?
Seçilmiyor.
Aa, çok tatlı.
Oturayım. <laughs> Çok güzel.
Bayıldım ya.
Arkadaşlar ya. Ne oldu? Kitabı değiştirebiliyoruz. İnelim.
Tamam, kalk bakalım.
Şunu kitaba.
Ay, evde de bir sürü insan var.
Arkadaşlar bakın. Balık. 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 Nasıl balık? Ay çok tatlı. Arkadaşlar burayı böyle yapmış.
Ay, yalnız çok şık olmuş Güneş burası.
Burayı koltuk yapmış. Televizyon yapmış. Açılmıyor ama. Bilmiyorum niye. Bakın arkadaşlar. Bir şeyler yapıyorlar. <laughs> Evet.
Konuşuyorlar anneciğim.
Burası da böyle.
Sanırım herkes bu eve geliyor Güneş.
Arkadaşlar buraya bayılacaksınız.
Ben anlamadım yani.
Bir dakika. O kadar bayılacaksınız ki. Bir oda yapmış. Harika bir oda.
Çok kalabalık.
3, 2, 1.
Ah, <gasps> çok güzel.
Bakın arkadaşlar.
Bir yavaşlar mısın bir dur. Bayıldım ben buraya.
Aç aç. Yatak. Çok güzel.
Aa, yattı Güneş. <laughs>
Arkadaşlar bir kişi yatıyor ya.
Çok güzel.
Bakın burada biri var. Arkadaş olalım. Ya niye üstüne çıkıyorsun acaba? Çok güzel oldu.
Çok güzel yapmış burayı. Bayıldım ya.
Ay şurası ne? Ben buraya girmedim hiç.
Banyo mu?
Bu ne?
Yo, değil.
Banyo banyo. Değişik bir banyo.
Çok değişik ama.
Açalım da su evi olsun.
Vay.
Çok güzel ama.
Evet, harika.
Bakın biri bir şey çalıyor. Bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar ya. Nerede biri? Çalan kişi aşağıda herhalde.
Aşağıda mı?
Hayır burada. Bakın çalıyor.
Çok güzel.
Şimdi sinirleneceğim, o kalkacak.
Bakalım kalkacak mı?
Kalkmadı. Kalkmadı.
Ne yapalım o zaman?
Ne yapacaksın?
<laughs> Arkadaşlar çok komik.
Hı. Hayır, çık buradan ya.
Tamam çıkalım.
Çık bakalım.
Çok şey kalabalık ya. Kafam karıştı arkadaşlar benim de. Arkadaşlar burada parkur oyunu var, girelim mi?
Gidelim.
Acaba birinci mi olacağım?
Oraya da gidelim bakalım son olarak.
Tamam girelim. Arkadaşlar burası yukarı çıkıyor. Buradan da şöyle şöyle gidiyorsunuz. Ama ben buraya çıkacağım. Evet yukarı çıktık.
Vay, neler var kız burada?
Ay ay ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu bilmiyorum. Gitmemiz lazım, böyle böyle çıkacağız. Maalesef.
Nereye çıkıyorsun şu an?
Yukarıya.
Nasıl yani?
Ay benim hayvanım arkadaşlar bu.
Geyikmiş.
Arkadaşlar bakın burada bir sürü hayvan olabilir mi?
Bunlar senin galiba.
Kapibara, kedi iki tane. Biri bana bir kedi verdi herhalde.
<laughs>
Unuttum. Hatırlamıyorum. Arkadaşlar ya bir tane hayvanımı da verdim. Aynısı. Arkadaşlar ne oluyor?
Düştün.
Ya. Ya ben böyle yapıyorum hep ya.
Şimdi nereye? Dön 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 dön. Bir yere gitmiyor bu.
<laughs> Gidiyor ama ben düşüyorum.
Havuza gireceksin şimdi.
Hayır. Bak giriliyor.
Girilmiyor mu?
Giriliyor. Bakın arkadaşlar dalılıyor.
Aha.
Ay aşağıda biri var.
Aa.
Biri var gördüm. Herhalde deniz anası.
Göremedim ben.
Turuncu bir şey buradan hoplayıp duruyor. Arkadaşlar bakın yukarıda.
Ne var o?
O bir hayvan.
Aslan mı?
Evet.
Benziyor.
Arkadaşlar parkur burası. Bir hayvanın üstüne biniyorsun. Parkuru öyle yapıyorsunuz. Bakın yukarıda öyle var çünkü.
Ne olacak şimdi?
Parkura gireceğiz.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Girildi.
Giriyor.
Hadi bakalım. İşte.
Şu an yarış mı yapacaksın?
Bakalım. Ya evet ya arkadaşlar en sevmedim bu.
Hadi bakalım. Güneş yarış yapacak. Bakalım yarışı kim kazanacak şu an?
Ay. Dur şuraya geleyim bari. Benim hayvanım tavşan oldu.
Bir, başla.
İnşallah budur. Demiştim. Evet yapıyoruz.
Ay bu ne böyle?
Çok güzel bir oyun. Ben bu kıza güveniyordum.
Aa.
Nereden gidiliyor? Burada benim çok ay.
Onu takip et. Takip et sen. Takip et, takip et, takip et.
Arkadaşlar.
Ha bak şunu takip et sen en iyisi.
Gözümde belliyorum ben.
Yürü yürü yürü. Soldan evet.
Şuradan gitti.
Gösteriyor zaten okları kızım.
Evet gösteriyor ama benim... Arkadaşlar niye ben çıkamadım?
Herkes çıkıyor.
Heh.
Çık çık çık. Of.
Ah!
Çabuk Güneş.
Arkadaşlar size çok az kaldı.
88.
Nereden gidiliyor ya? Arkadaşlar ya.
Çık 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 çık. Yukarı çık.
Çık çık çık.
Çok yavaş ya.
Kaybedeceğim.
Bu ne biçim hayvanmış Güneş.
<laughs>
Anlamadım ben bunu.
Arkadaşlar nereden gidiliyor?
Ay çok zor.
Ya arkadaşlar.
70, 69. Devam et. Evet evet. Şuradan bir yerden gireceksin.
Nerede?
Bak orası.
Şurada şurada. Bakalım şu doğru mu?
Ya oradan girmişler ama annem, sen de oradan gir.
Şöyle hızlanabiliriz. Arkadaşlar yavaş gidiyor.
Çok zor gidiyorsun. Bak orada yeşil. Evet.
Evet.
Hadi tamamla.
Tamamladım hayvanım.
Kaçıncı oldun?
Bilmiyorum.
300 TL para verdi. 60 da kupon verdi. Güneş sen kaçıncısın?
Arkadaşlar bakalım kaç. Dur dur. Bakayım.
Neredesin annem?
Arkadaşlar niye olmuyor?
Dur bakayım bir.
Basılmıyor. Dur. Ben
Senin adın ne diye geçiyor burada?
bir tane arkadaşlar ben 3 tane kazanamamışım. Bir tane kazanamamışım ya. Bir tane, iki tane.
Şu mu sensin?
Evet.
11. olmuş Güneş. Neyse yapacak bir şey yok.
Of arkadaşlar bu oyunu hep 12, 11 oluyorum.
Bu oyunda Güneş 11. oldu arkadaşlar.
Evet.
Diğer oyunlarda görüşmek üzere.
Nereye?
Sizi seviyoruz.
Evet.
Hoşçakalın.